Bakalım. Bir mıknatısla, bir mıknatıs iple tavana bağlanmış. Onu anladım. Biraz altına bir demir bilye bırakıldığında bilyenin havada asılı kaldığı, yani dengede. Hemen söyle bakayım, demirin aşağı doğru kimi var? M G. Free body diagram. Yukarı doğru kim var? Manyetik kuvvet var. Manyetik kuvvet. Manyetik kuvvet M G'ye kadar. Demiri etkeden manyetik kuvvetin büyüklüğü demirin ağırlığı kadardır. Doğru. Mıknatısın Y kutbu N kutbu olamaz. Niye olmasın ki? N'de S'de olsa çekiyor. Olamaz demiş. Çıkar. Olur. T ip gerilmesi sadece mıknatısın ağırlığı kadardır. Bir bakalım mı şimdi? Hemen soruyorum sana. Mıknatıs demiri çekiyor. Manyetik kuvvet U. Peki demir de mıknatısı çekmez mi? Mıknatıs için mıknatısın bir ağırlığı var. E demir de bunu çekiyor. Manyetik kuvvet. Yukarı doğru da ip var. Soruyorum. İp gerilmesi sadece mıknatısın ağırlığı kadar mıdır? Yoksa mıknatısın ağırlığı artı bir manyetik kuvvet kadar mıdır? Evet, değil mi? O halde birinci sorunun cevabı yalnız ve yalnız bir. iki. Sabit tutulan bir mıknatıs yakına bir demir konuyor. Sürtünmesiz zemin. Çekiyorum. Hızlanacak gelecek. Çat diye çarpacak. Sabit ivmeyle yaklaşmaz. Yaklaştıkça kuvvet büyüyeceği için ivme de değişir. Yanlış. Hızı düzgün artar. Düzgün artmaz. Parabolik artar. Yaklaştıkça daha çok. Demir mıknatıs yaklaştıkça demir etki eden manyetik kuvvet artar. İvme artar. Kuvvetin değeri de artar. İvme de artar. Hız da artar ama hız parabolik artar. Bunlar da tabii parabolik artar. Merak etmeyin. Ama artar mı? Artar. İkinin cevabı yalnız ve yalnız üç. üçe geldim. üçe geldim. Güzel bir konu. Sürtünme yok. Şekil bir ve ikide özdeş mıknatıslardan X mıknatısı sabitmiş. Bu sabit. Buna göre şimdi bak N S abi çekelim kendime. N N iterim abi. Y ve Z serbest bırakıldıkları anda Y ve Z'yi etki eden manyetik kuvvetler eşit büyüklüktedir. E doğru. Doğru. Özdeş mıknatıslar, mesafe aynı. Doğru söylüyor. Ama bırakıldığı anda öyle. Zamanla Y mıknatısı yaklaştıkça daha çok hızlanacak. Z mıknatısı öteye gidiyor. Aramızdaki kuvvet azaldığı için Z mıknatısı ne olacak? Yavaşlayacak. Değil mi? Oyun oynamayı seviyorum ben arkadaşlar. Değil değil. Öteki adam sürtünme yok zaten. Ben bunu itiyorum ama itsem de bir kuvvet var. Sadece kuvvet azalıyor. Azalıyor ama kuvvet var. Kuvvet varsa ivme var. İvme varsa hızı yine artar ama Z'nin hızı şöyle olacaktır. Şöyle azalarak artacaktır. Yavaşlamayacaktır. Gol bir. Yeme. Y'de eşit zaman eşit olur. Hadi canım sen de. Almaz. Üçüncü cevabı yalnız ve yalnız bir. Güzel. İvme, kuvvet, free body. Bu ne?
Güçlü, oo, şişman ve zayıf B mıknatısı yatay düzlemde tutuluyor. Güçlü ya abi, kodumu oturturum. Ne koyuyorsun öyle sen? İki şey arasında itme, çekme varsa hep eşittir. Kütle çekiminde söyledik, elektrostatik kuvvette söyledik. Küçük yük, büyük yük, az yük, büyük, az, çok, hayır. Küçük kütle, büyük kütle, büyük kütle, hayır. Büyük güçlü, hayır. Büyük falan değil, eşit olacaksınız. A ve B birbirine eşit manyetik kuvvet uygular mı? Hayır. A ile B birbirine eşit büyüklükte. Çünkü ben onu iterken o da beni itiyor. Yönler farklı. O yüzden cevabımız sadece ve sadece üç olacak. Güzel. İyi bir testmiş değil mi? Oo, beş böyle olmuş ama yaparız. üç özdeş mıknatıs tavana şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre T ip gerilmeleri arasındaki ilişki nedir diye soruyor arkadaşlar. Ama beşinci soru eksik çıkmış. Hemen düzeltiyorum ben. Şurada. Bir daha buna uğraşmamak için. Bunun altında da bir şey var. Bunun altında bir şey var. Bunun altında bir şey yok. Hemen çiziyorum. Ee, burası S kutbu olan bir şey. Burası N kutbu. Şimdi bak T bir burada sadece kimi taşıyor? M G'yi taşıyor. S S'i ittiği için ağırlığından daha az taşıyacaktır. Niye? İtiyor. Bu da bunu gel bana diyor. Çekiyor. Hem ağırlığını taşıyacak hem manyetik kuvveti. O zaman en büyük T üç, ardından T bir, ardından T iki. Şu çıkmamıştı. Senin kitabında var, merak etme. Bakalım üç, bir, iki, üç, bir, iki. İki özdeş mıknatıs şekilde gibi asılmıştır. Buna göre Y mıknatısı ters asılırsa T iki gerilmesi. Bak şimdi S N'i çekiyor. Şu adam için free çiziyorum. Aşağı doğru bir M G var. Bir de yukarı doğru bir manyetik kuvvet var. Sadece bunu düşün. Ötekini boş ver. Yukarı bir de T iki var. Şimdi ben bunu ters asarsam manyetik kuvvet aşağı doğru olacak. Yani ikisinin toplamı M G iken T iki M G artı F olacak. T iki artar. Doğru. Y mıknatısının bağlı olduğu ip biraz uzatırsam, ip uzatırsam kuvvet azalır. T bir gerilmesi değişmez. Arkadaşlar T bir şunun ikisinin kütlesini taşıyor. Sadece kütleyi taşıyor. T bir değişmez. Doğru. Y mıknatısı X'e dokunup birleştirilirse, bir bütün olursa, çat diye bütün olursa T bir gerilmesi artar. Hayır, T bir sadece kütleleri taşır demiştim. O yüzden artar değil arkadaşlar. Altı soru olan bir ve iki. Bakın elektrostatikte de aynıları vardı. Aynıları burada da geldi.
İtiyorlar, itiyorlar. Dengedeler ama itiyorlar. Peki soruyorum. Birbirine uyguladıkları manyetik kuvvetler eşit büyüklükte değil mi? Evet. Aşağıda bunun ağırlığı var. Bunun da ağırlığı yok mu? Evet. Peki soruyorum sana. Alfa küçük, teta büyük. Ya bu az gitmiş. Aynı kuvvet uyguluyorum, az gitmiş. Bu çok gitmiş. O zaman bu büyük M, bu küçük M. Bitti. A ile B zıt kutuplardır. İttikleri için doğru. Y'nin kütlesi bundan büyüktür. Doğru. Bak T iki F manyetikte ağır bir şey taşıyor. T iki T birden büyük. T bir T ikiden büyük. Yanlış. Y'nin X'e uyguladığı manyetik kuvvet X'in Y'ye uyguladığı kuvvet uyguladığından büyüktür. Manyetik kuvvetler eşit olacaklar. O halde cevabımız da bir ve iki olur. Tamam mıyız burada? Kesinlikle doğrudur diyor çünkü. Başka bir olay olma ihtimali var mı diye bakıyorum. Buradan da görmeye çalışıyorum. A ile B zıt kutuplardır. Tamam, problem yok. Aynı kutuplar. Zıt deyince iter mantığı var ya, olur mu? N n'i iter. N ile S birbirini çeker. Zıt kutup olsa çeker bunlar. Bu kesinlikle yanlış. Cevap sadece iki. Tamam mı? Hadi bakalım devam. Yedinci cevabı iki. sekiz. Ay ne tatlı şeyler bunlar. Şekilde iplerle tavana asılan cisimlerden Y'nin mıknatıs olduğu bilinmektedir. Bu bir mıknatıs. Peki mıknatıs bunu çekmiş. Bu bir mıknatıs da olabilir. Demir de olabilir ama değil mi? Bu demir de olabilir, mıknatıs da olabilir. Bu bunu itmiş. Bunlar bir nötr. Burada elektriksel bir kuvvet yok yani. İttiyse bu kesinlikle mıknatıs olacak. Çünkü bu bunu itmiş. X kesinlikle mıknatıstır. Doğru. Z mıknatıs olabilir. Çelik de olabilir. Niye? Demir çünkü çelik çekiliyor taraftan. A ondan da söyledik. O halde hangileri doğrudur demiş. sekizin cevabı hepsi. Sürtünme yok. Yere sabitlenmişler. X ve Z. Bu ve bu sabit. Y'yi serbest bırakıyorum, hareket etmiyor. Demek ki S N'i çekiyor. Bak dikkat et. Bu N ise burası ne? S. Bu da bunu çekiyor. Herkesi çekiyor. Peki herkesi çekiyor ama mesafeleri D iki D gördün mü? Bak buradaki mantık da neyle ilgiliydi? bir bölü D kareydi. Kütleler de aynı. K, M bir, M iki, D kare. Elektrostatik K, Q bir, Q iki, D kare. Burada da K kutup şiddeti bir, kutup şiddeti iki bölü D kare. Yani demek istediğim şey şu. Bu D, bu iki D ise bunun çekimi bu eğer ki N ise şiddet, bu ne olacak? dört N olacak. Çünkü iki D'nin karesi dört D kare yapar. X'in kutup şiddetinin Z'ninkine oranı o zaman ne olacaktır? bir bölü dört olacaktır. Çünkü Z ötelerde olmasına rağmen çekiyor. Hem de eşit çekiyor. Cevabımız dokuz, bir bölü dört olacaktır.
X mıknatısı ne oldu bakayım? Hemen bakalım. Görünüm. Gel buraya. Görünüm. Okuma. Bu, bu, bu. X mıknatısı tavan asılı halde. Y mıknatısı D üstü sıvıda askıda kalacak şekilde. Bak iki D D. Y için free çiziyorum. Aşağı doğru ağırlığı var mı? Var. Yukarıya doğru kaldırma kuvveti var mı? Var. Şimdi şuna bak. Y'nin yoğunluğu iki D, sıvının iki bir D. Sıvının kaldırma kuvveti Y'nin ağırlığının yarısı olur. O zaman F kaldırma ne kadar? M G bölü iki. O halde X mıknatısı bunu çekiyor olması lazım. Çünkü M G, M G bölü iki ise bunun da M G bölü iki olarak çekmesi lazım. Y'ye uygulanan manyetik kuvvet Y'nin ağırlığının kaç katı? Yarısı. bir bölü ikisi. Böylelikle de cevap bir bölü iki oldu. Ve böylelikle bu da bitti. Manyetizmaya giriş yaptık daha. Daha sırada manyetik alan var. Hadi geçelim.